Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere her an yenilikleri sunmak için çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız bana destek olarak kanalıma abone olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Sevilen güzeller güzel oyuncumuz Ada Masalı'nda Haziran rolüne hayat veren Ayça Ayşin Turan'dan yeni kare geldi. Ayça Ayşin Turan'ın karavan selfisini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.